Siz ne yapıyorsunuz? İyisinizdir. Yani bir aydır yokum galiba. Değil mi? Bir aydır yokum. Şimdi çöl bölümünü nasıl geçebiliriz? Kanala bakarsanız öyle bir video vardı. Şimdi onu geçmenin asıl yolunu göstereceğim size. Kılıçlarımızı basıyoruz ilk önce. Bu arada ses olmayacak, sadece şey olacak. Onu göstereyim. Yani şimdiden kritik noktaları söyleyeceğim. Peki şimdi neden kılıcı bastık? Spirit'in geliyor ya şu başta. O, o geçiyor. Kaçıyor ne oldu? Burada madenci de önemli çünkü devler iyi bir rol oynuyor burada. Bakayım sandık var mı bende? Bu arada Facecam'i Eylül'e göre Eylül'e Eylül'e kadar açmayı düşünmüyorum. Eğer merak ettiyseniz Facecam nerede diye. Eylül gibi açarım herhalde. Bilemiyorum. Zaten tatilde olduğum için videonun sıklığını görüyorsunuz ay başı. Kimler geliyor abi? Hemen vergilerini ödetiriz. Türkiye Cumhuriyeti'nin max Türkiye Cumhuriyeti'nin max saldırı gücü olur gibi. Kesinlikle A K P'li değilim. Ben parti tutmuyorum gerçi ama. Dur! Bas lan şundan. Ben eskiden bunun sesini çok seviyordum böyle böyle yaptığım için. Elim artık hep böyle arada sırada bir açıyor. Hasta olmuş. Şu biz bir beş yüz, beş yüz olalım. Bir dakika, beş yüz mü olalım? Bu arada abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten abone olmuyorsunuz ve bunu çok üzüyor. Videonun izleyenin yarısı abone olmuyor abi. Lütfen. Evet, ufak bir annemden azar yedim nedense. Dur dur dur. Şimdi Magic basacağız. Bak böyle büyütüyorsunuz. Bu arada lav olmak burada gerçekten çok işinize yarıyor.
Oğlum oğlum etli ekmek üstüne kola yiyince boğazınız yanıyormuş, bunu keşfettim. Hop, Magical Reis geldi. Şimdi birazcık okçu basmaya başlayacağız. Kılıçlı takviyemizi oluşturduk. Kılıçlarımızı oluşturduk. Artık bu mük görüntüyü. Bu arada arkadaşlar size birazdan bir ekran görüntüsü göstereceğim. Ben onu nasıl becerdim bilmiyorum. Oğlum siz kaç tane madenci basıyorsunuz? Bu arada birazdan madenci katliam yapmaya başlarız herhalde. Şurası madenci cesedi dolacak. Çünkü bunlar çok şey basıyor madenci. Adamların iki tane macikili var. iki bin dört yüz parayı buradan nereden bulmuşlar? Dev basalım hocam. Konuşmayacağım dedim de konuşuyorum ben hala ya. Abi bak, bunun en zor kısmı final boss kısmı. Değil, şu takviye geliyor ya o. O derken dev geldi oğlum, nasıl dev lan? Bizim devin karşısında bu cücük kalıyor. Bak şimdi bizim devin boyutu bak. Tabii şu devi bir seçebilsem. Oğlum devi seçemiyorum, bu ne? Bak şöyle bir yaklaştırıyorum. Uf. Boyuta bak. Şu küçük bir cooldown var ya. Bak bir de bazen böyle algılamıyor ya. Ben ona çok sinir oluyorum. Kafamda hala Don't Forget Bismillah şarkısı çalıyor ya. Yeter artık, duymak istemiyorum bu şarkıyı. Yani onu dinletmeyeceğim size çünkü çok saçma. I Q'nuz düşebilir. Gelin hocam, gelin gelin. Hay bak ya, vergi ödeyeceğiz lan. Oğlum bu ne lan? Evet arkadaşlar, şimdi vergi time. Aslında vergi memuruyuz. Bunlar da vergi kaçakçıları. Oyunun hikayesi aslında bu. Biz vergi memuru olarak vergi kaçakçılarını öldürüyoruz abi. Bunlar da oh, Türkiye'de de Orta Çağ Devleti'ndeyiz aslında. Oh, okçu okçu okçu. btraeen taktiğine geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü minigun'a dönüşüyorlar.
Ben takviye sırasında heykelin canını azaltabiliyorum burada. Bakın gördüğünüz gibi hala azaltıyoruz. Oğlum oyun kasıyor. Oğlum oyun kasıyor oyun. Oyun bile ne yapacağımı ne yapacağını şaşırdı. Oğlum heykele vursana da. Dur ben bir tane dev seçebilir miyim? Ya Allah. Aha gitti. Gittik. Uy, adamlar kombattı. Hadi kaç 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 kaç. Kaçın beyler, kaçın kaçın kaçın. Hala basıyor. Oo, hadi bakayım. Kaçın abi. Güzel. Kaç abicim kaç. Defansa geçin, defansa geçin. Okçuları iyi kullanmalıyız. Dalıyoruz abi şimdi. Şimdi bize burada bir tane Spearton'a ihtiyacımız var. Okçular buradan indiriyor. Hop, şuna bir tane ihtiyacım var. Gel abi. Aa bak buradan. Arkasını döndürüyoruz. Bak arkasını döndürerek vurduğumuzda böyle oluyor. Güzel güzel dövebiliyoruz kendisini. Ama böyle de ölüyoruz tabi. Bu zamana kadar bayağı azalıyor. Gördüğünüz gibi bayağı azaldı canım. Böyle yaparsanız işte yapabilirim. Tabi benim gibi pro olmanız lazım bu oyunda. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Hadi şimdi.